Bu dokunuş ah bu delilik sar sar bedenimi. Yok olma zamanı şimdi.
Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Dokunuş Oktay'dasınız. Evet, karın yağdığı bir yerden, Yozgat'tan, tam Türkiye'nin ortasından sizlere sesleniyorum. Hemen arkamda tarihi Yozgat Lisesi var. Şimdi burayı çıkış noktası olarak aldık. Çamlığa doğru yürümeye başlayacağım. Ne kadar yürüyeceğim bilmiyorum. Ee, nasıl yürüyeceğim onu da bilmiyorum. Ama e, yürüdüğüm yerleri sizlerle paylaşacağım. İnşallah e, Çamlık'a kadar yürürüm. Çamlık'ta güzel manzaraları sizlerle paylaşıyor olurum. Hazırsanız başlayalım. Şiddetli şekilde kar yağıyor. Yollar kapalı. Belediye çalışıyor açmak için. Ee, insanlar tek tek yürüyorlar. Stadyumun hemen üst tarafına kadar gelebildim. Bu arada spor salonundaki görevli arkadaş e, bana bir bardak çay ikram etti. Doping gibi bir şey oldu. Kendisine teşekkür ediyorum. Ve yürümeye devam ediyoruz. Bu arada çantamda e, hayvanlar için, kuşlar için yem var. Sağ olsun Can Gıda Enver abim kuşlar için yem verdi. Ben de kedi ve köpekler için mama aldım. Ee, onlarla birlikte yürüyorum. Uygun bulduğum yerlerde onlardan da bırakacağım. Bu arada gerçekten belediyenin otobüsleri, dolmuşları çalışıyor. Bilginiz olsun. Yani gönül rahatlığıyla binebilirsiniz.
Farklı manzaralarla da sizleri buluşturmaya çalışıyorum. Güzel manzaralar var. Bakalım Çamlık'ta gidebilirsek ne göreceğiz? Farklı olan manzaralar. Bakın eski bir ev. Bahçeli. Kapısı falan harika gözüküyor. Buradan devam ediyorum. Yine araçlar geliyorlar. Dikkat ettiğim şey yabancı plakalı araçların da olması. Demek ki merak ediyorlar Çamlık'ı. Jandarma Komutanlığı'nın oraya kadar yürüdüm. Bu arada taksiler çıkıyorlar ama tekrar dönüyorlar. Tam o rampanın başında kalıyorlar. Ben de nefesimden de anladığınız gibi en korktuğum yere geldim. Yani rampanın olduğu yere. Bakalım ne olacak. Haydi yürüyoruz. Evet. Sona doğru yaklaşıyorum. Polis okulu sınırlarına girdim. Buradan ee, Kent Orman tarafına geçeceğim. Gördüğünüz gibi arka tarafta çok güzel manzaralar var. Şu anda siz ne görüyorsunuz bilmiyorum ama güzel şeyler var. Sonunda Polis Meslek Yüksekokulu'nu gördüm. Buradan Çamlık'a doğru giriş yapıyorum. Fatih Tabiat Parkı girişinden giriyorum. Çamlık Otel ve Restoran var. Açık, gidebilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel kar manzaraları var. Şimdi buraya kadar gelmişken bunları sizinle paylaşmazsam olmaz değil mi? Evet. Yaklaşık bir yedi kilo falan sırt çantasıyla e, Yozgat Lisesi'nden başlayan yürüyüş serüvenim burada noktalandı. Ama nereye kadar noktalandı? Tabii ki ben fotoğraflayana kadar noktalandı. Ee, bir de hayvanlara yardımcı olmaktı.
Hasbelkader onu gerçekleştireceğiz. Ama kuru bir yer bulup bir dinlenirsek iki dakika bence daha güzel olur diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi benden önce birkaç kişi gelmiş ama yol onları kapatmış. Tehlikeli olabilir mi? Evet, tehlikeli olabilir. Ne olabilir? Yabani hayvanlar olabilir. Ya sonuçta yemimiz var. Ona da verdiğimiz zaman o da sesini çıkartmaz diye düşünüyorum. Göl buz tutmuş. Hemen o taraflara da hareket edelim. Biraz kara batacağız ama çok da önemli değil. Evet, bizden önce bir hayırsever, bir doğa sever buralarda yürümüş. Muhtemelen belediyenin görevlisidir. Evet. Aa, bakın çok güzel bir manzara. Şimdi bunlara hep beraber yem verelim. Ama bizdeki yemler bunlara olur mu? Onu da bilmiyorum. Fakat önce bunları bir fotoğraflayalım. Evet, hayvanlara yem vermek için, kuşlara yem vermek için. Aa, uçtu. Ve geri geliyor gördüğünüz gibi. Evet. Burası Çıldır Gölü değil. Yozgat Çamlık'ta bulunan gölet. Enver abimizden aldığımız yemleri bunlara atıyoruz. Biraz da buraya kuşlar için atalım. Evet. Şimdi bu yemleme işini Yozgat'ta güzel yapan yerler var. İşte esnaflarımızdan bazıları çok güzel yapıyorlar. Ee, belediyemiz bu işe öncülük yapıyor. Ama e, herkesin aynı hassasiyeti göstermesini istiyorum. İnşallah e, bu hayvanlarımıza da özel hassasiyet gösterilir.
Şimdi yürüyorum çantamın olduğu yere doğru. Kediler için getirdiğim mamaları dağıtacağım. Biraz da iç tarafa doğru, bu çamların olduğu tarafa gidip güzel fotoğraflar ve size güzel görüntüler yakalayacağım. İç taraflara doğru yürüyoruz. Gerçekten çok güzel manzaralar var. Şuralardan çok güzel fotoğraflar çekilebilir. Kadrajını bile gösteriyorum bakın. Gerçekten çok güzel kar manzaraları var. Bunları görmeniz gerekiyor. Yani Yozgat'ta olup da bunları mutlaka yarın bir gün göreceksiniz. Ama bir de Yozgat'ta yaşamayıp da Yozgat'ı çok seven insanlar var. Bunlar onlar için faydalı oluyor diye düşünüyorum. Çok güzel. Gerçekten çok güzel bir manzara var. Yani insan hiç gitmek istemiyor. Artı hiç üşüdüğünü de hissetmiyor. Harika bir şey ya. Çocuk gibi. Çok uzun süreden beri ilk defa araba itekledim. Ee, yolda kalan arabaları gördüm. Çekmeyen arabaları gördüm. Tabii bu arada çeken arabalar da vardı. Onları itekleyen insanları gördüm. Ne güzel paylaşmak, yardımlaşmak, el atmak çok güzel bir şey. Bu bizim örf ve adetlerimizde var. Bu bizim geçmişimizde var. Kar da bizim geçmişimizden bir şey. Bakın ne güzel. İşte sizlere Çamlık. Hadi izleyin.
Hoppa! Ne güzel bir şey. Hop! Çantamın olduğu yere doğru gidiyorum. Artık çıkışa yöneleceğim. Burası sadece kent orman bölgesi. Öbür tarafta naneli çeşmelerin olduğu yerler var. Muhtemelen oralar daha güzeldir. Ama oraya kadar yürümem biraz zor. Bir araba olur mu bilmiyorum. Bakacağız. Kısmet. Şimdi kediler için getirdiğimiz mamaları uygun bir yerlere boşaltalım. Onlar da sebeplensinler. Görüyorsunuz. Yolu ben açmışım. Bir kişi daha geldi. Ama onun dışında benim izlerim var. İzleri takip ederek kalmadan inşallah gideceğiz. Çok güzel. Bence burada Bülbül Deresi Spor ekibi yürüyüş yapmalı. Yani en azından denemeliyiz. Yani kaybolursa onlar kaybolsun diyormuşum. Çıkış yoluna geldik. Çıkış yolundan gidiyoruz. Çamların üzerindeki karlar çok güzel manzaralar meydana getiriyor. Karların ağırlığıyla çamlar yerlere kadar eğilmiş. Yani bir nevi sizlere selam veriyorlar. Bilginiz olsun.
Karlı bir Yozgat'tan hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımda kalın, hoş kalın, hoşça kalın.